Önceki bölümlerde Film Adamlar.
Oğlum paket
Konuğumuz Murat Özger. İlk konuk ha.
Kim bu arkadaş?
Murat Özger.
Ben tanımıyorum. Çok hoş bir hatun ya. Doğruya doğru oğlum, çok hoş bir hatun.
Yemeğe.
Ha, şimdi iş bana düştü yani.
Turnuvada da o havayı yakalayacak diye bir şey olmaz ya.
Film adamları izlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar.
Beş tane söyler. Beş reklam.
<laughs> Beş.
<laughs> Beş reklamı yapar.
Gün içerisinde mi?
Evet.
Peki.
Bayanlar baylar, Film Adamlar başlıyor.
PayPal'a ne diyorsunuz ya?
Vallahi o benim için çok kötü oldu. eBay'den alışveriş yapıyordum.
Evet. Ama kısıtladılar bence.
Peki o Türkiye tamamen mi gitti? Mesela PayPal Türkiye'de yokken ben PayPal'a üyeydim ve yine alışveriş yapıyordum.
Yapamıyorsun şimdi. Yani.
Benim iki milyon liram var içeride. Onu almam lazım.
iki milyon derken reklam şeyleri mi?
Oğlum bak ben sizi ben ben sizi yok abi altı sıfır atılmadan önce para.
<laughs> He, o zaman tamam.
iki Y T L diyelim.
Onu alamazsın artık. Hacı sen otur o
Onu
E
iki Y tane.
bağışlayacaktın.
alabiliyormuşuz canım, bankaya yatıyormuş.
Yok, bağışlayacaktın, alamıyorsun.
Lan iki liraya şey
Vallahi.
Evet.
Vay, hazine arazisi sahibisin yani.
iki liranın bankaya yatırmasının masrafı zaten <laughs> iki buçuk üç liradır.
<laughs>
Ama çok e, ekstrem bir karar ya. Direkt böyle cart diye.
Evet, çünkü neden mi?
Ya onun
Uymadı onlara.
Güvensizlik oğlum, bizim Türk milletinin güvensizliği.
Hayır, zarar ediyor bankalarla şeyler, onların sistemiyle bizim sistem uymuyor.
E kullanılmadığı için kullanmıyoruz ki.
Şey olabilir mi yine bu hani Twitter, YouTube'da hani bu e, vergi vermeme olayı vardı. E, ondan da
Ondan da var tabii. Çünkü
onun bence devlet de şey oldu da.
alakalı olabilir mi? Orada bir ters düşüldü galiba vergiden de.
Yani çünkü ama şeyde de olmuştu yani işte işletim sistemlerinde de buna benzer bir olmuştu.
Evet evet. Ya abi ülkeye gelen biri yani bir firma vergi verecektir yani bu sen ben veriyorsak o niye vermesin yani bir de öyle bakmak.
ama bu kişisel şey yani alışveriş ya.
Ama yani sonuçta
Ha PayPal'ın da
Ama o
ticari bir şeyi var burada.
Bunun kişisellikle ilgisi yok mu canım?
Alışveriş var. Yani fatura kesmesi lazım.
işte o nasıl bir şey olduğuyla alakalı. Şimdi buradan böyle konuşulur. İki taraf da o taraf mı gıcıklık yaptı, bizim taraf mı gıcıklık yaptı?
he, şey de olabilir. Yurt dışı alışverişini biraz yavaşlatma.
Objektif bakmak lazım.
Çünkü herkes alıyor artık.
Evet.
Ha, o da olabilir. Bilmiyorum. Ya ben geçen gün bir araba kiraladım. Firma ara, yurt dışındaymış. Fatura alamadım mesela. Ben zor durumda kaldım. Yani
Niye fatura alamıyorsun?
Hmm, öyle şeyler başka evet.
e, yurt dışı göz- gözüküyor.
Ama mesela
İnternetten sipariş verdim. Fatura göndermediler bana.
Ha.
PayPal'da fatura matura olayları oluyordu ama.
Fatura geliyor ama K D V göstermiyor. Millileştirmiyor faturayı.
Evet.
Ne?
Hmm.
O yüzden bana geliyor, fatura geliyor, üzerine sadece fatura yazıyor.
Ya bana sanki birazcık buradan alışveriş yapılsın diye.
Muhasebeye veriyorsun, güle güle diyor. O da olabilir. İhtimaller arasında.
Dedi yani o zaman fiyatları çekecekler yani.
O da var. Bir de ters geliyor bence o sistemler uymuyor. Bank, bizim bankacılık sistemimizle onların şey bir uyuşmadı. Hani bir ben daha önce alışveriş yaparken de böyle bir banka bir zorlanıyordu o alışverişlerde.
Ya değil mi? Böyle PayPal falan olduğu zaman ekmek falan yapıyorlardı.
Ha, yurt dışı olunca.
Gidip geliyorlardı, bakıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Para alamıyordur da ondan öyle <laughs> oluyordur.
Bir de şeyi hiç anlamıyorum ben ya.
Para alamayınca yokuşa sürüyorlardır normal olarak.
Aynen para alamıyor. Bir, bir şey sıkıntıları var.
E, yapacak yani her şeyden para alıyor, onu da yapsın.
Abi bir şey alıyorsun.
Kargo mesela iki liralık bir şey alıyorum. Bir şey lazım olmuştu gitarıma. Kargo da içinde yolluyor herif. Nasıl yolluyor onu anlamıyorum.
Bilmiyorum, ben geçen gün bir şey
Evet, o çok
Ta Çin'den
izledim
enteresan ya.
geliyor ya.
hakikaten ya.
Ulan biz kendi iki adımlık yere beş lira kargo ücreti veriyoruz. Bu ne biçim iş ya?
Aynen öyle. Tamam belki uzun sürüyor ama ulan uzun sürse de yine de. Hani abi giderken şunu bırak mı diyor.
Değil mi?
Ne diyor abi?
<laughs> Ya anlamadım yani.
Çok enteresan o.
Çin'den geçen abi Türkiye'den mi geçiyorsun? Giderken şunu şuraya ne bileyim at Ataşehir'e atıver falan.
Evet.
<laughs>
Aynen.
İşin içinde bir hainlik var ama.
Gramaj ağırlığı vardır. Ona göre fiyat kesiyordur.
Mesela bir ürün aldım ben, bozuk çıktı, geri yolla diyor, kırk lira buradan geri yollaması.
Ha, bir de o var. Oğlum hava amma karardı ha. Havada acayip bir yağış.
Vallahi evet.
Kasvetli ya.
İki saat önce günlük güneşlik hava, şakır şakır yağmur yağdı.
Bodrum'da da yangın varmış yine, yanıyormuş bir yerler.
Çatır çatır gidiyor ağaçlar değil mi?
Vallahi.
Gündoğan yanıyormuş.
Yağmur bekliyorlardı da oradan geldi aklıma.
Vay arkadaş ya. Valla
Oo, gene siteler çıkacak demek ki. Her
Ya
değil mi?
zaman.
eski hep öyle.
Ağaçlar gidiyor, binalar geliyor.
Bunlar artık
Tabii canım, böyle bir şey duruyor iki üç sene sonra diyorlar ki toprak şey olmadı.
Buradan artık bir şey olmaz. Hadi otel yapalım.
Öldü.
ama genel olarak bakmak lazım. Hani siyasi olarak değil, hep böyle zaten.
Ya bu, bu bir beş yıllık on yıllık bir iş değil canım.
Ya önlem almazsın ama evet.
Ben kendime bildim bileli böyle.
Önlem alınması gerekiyor.
Yaz geldi mi gidiyor.
Göz ardı edersin.
Bitiremediler yaka yaka ormanları.
Senin tarla ne alemde?
Ee, iyi, iyi gidiyor. Yani çok işi var. Daha çok yolumuz var abisi.
Ne olmadı mı şeyler döşenmedi mi?
Sen yeni şeyler mi yapıyorsun?
Borular morlar.
Ha. Ee,
Ne, yeni ekinler mi geliyor, ne denir?
yok yok dam ceviz bahçesinin ara
Ekinler dize kadar. <laughs> Öyle miydi lan?
<laughs> Ne Pınar başlıyor bu. <laughs> Madem gaza geldik gidelim. Ay, dur şuradan birazcık ateşleyelim soğuğu ya. Altuğ.
Üşüdün mü?
Piştim.
Mesela bir, bizim şey e, taraftarlarda da çok küfür var ya. Hep bir ağızdan bilmem ne.
Bizim her şeyimiz küfürlü abi.
Küfür.
Zaten Türkiye'deki en büyük olaylar küfürlerden çıkıyor.
Evet.
Adam şey adam bıçaklama, işte ne bileyim trafikte inme, bilmem ne karşılıklı dövme, karşılıklı küfürleşmeden başlıyor.
Evet.
İki kız lisede saçlarını bilmem ne yapıyor, yoluyor, yine küfürden çıkıyor ortaya.
Yani küfür olabilir. Biz de ırkçıyız ya.
Tamam biz de diyoruz da mesela.
<laughs> Yani Fenerbahçe Galatasaray yan yana maçı izleyemez gibi.
Abi ben onu istiyorum ya.
Lan alt tarafı maç ya.
Ben yan yana izlemek istiyorum ya.
Değil mi ya?
Ne kadar kötü bir şey.
Ya değil mi ya abi ya? Böyle taraftarlar gelecek, her takımın taraftar yan yana oturup çekirdek çitleyecek.
Ve
Bu Hababam sınıfında falan izliyorlar ya.
Üzerine.
Oğlum iyi güzel diyorsun, sen de benimle
Onu istiyorum ya.
o olmaz.
beraber maç izlemiyorsun.
Ya ben totem yapıyorum da izlemiyorum. Yoksa seni sevmediğimden değil.
Ha, totem yapıyorsun. Tabii.
Veya bir tribünün bir bölümü olsun yani.
Konuşuyor işte.
Serbest, burası karışık bir bölüm olsun.
Ya böyle çoluklu çocuklu eşini dostunu alıp gelecek, gayet güzel olur bence. Bu arada maç demişken abi yeni transferlerden haberiniz var mı ya? Fenerbahçe Gökhan Gönül'ü ve şeyi göndermiş.
Abi bu şimdi de
Caner'i göndermiş galiba.
Gökhan Gönül tam
Gökhan
şey okudum,
belli değil.
Gönül belli değil.
gitmeyecek diyor.
Öyle mi?
Bence gitsin de.
Arkadaş gitmesin yani ki Beşiktaş'a Beşiktaş'a falan gidecek diyorlar ya.
iki bin on altıdan Euro iki bin
Gider.
Ya artık nasılsa Fenerbahçe dedi yani.
on altıdan sonra imza atacakmış.
O Futbolu bıraksa da artık Fenerbahçeli diyecekler onu. E bir de profesyonellik böyle bir şey abi.
Abi ya Gökhan Gönül.
Parayı vermiyorsa gitsin yani.
Zaten bu haberlerin şeyi pazarlık aşamasını anlatıyor resmen bize.
Evet.
Anlaştı, anlaşmadı. Anlaştı. Demek ki gidiyorlar, anlaşamıyorlar, geri dönüyorlar, haber yapıyorlar.
Kameranın önünde duruyormuş elim söylese.
<laughs>
<laughs>
Yani ama e, Gökhan Gönül'ün de ölüsü iş yapar ya.
Evet çok iyi oynuyor çocuk ya.
Ya Gökhan Gönül gelene kadar Van Persie'yi göndersinler abi. Diğer takımlarda ne var bilmiyorum ha valla.
O da gider zaten. Gelir bir...
Son dönemde.
Ya Gökhan Gönül iyi de ben hiçbir zaman böyle cin değil herif. Anladın mı?
Nasıl cin değil lan?
Böyle akıllı gelmiyor Gökhan Gönül.
Şeytan gibi
Çok hırslı
Bir eblek
koşuyor çok.
abi.
oynuyor ama. Hırslı da.
Tabii canım hırslı.
Hani böyle zekası yok. Mesela Messi bir uyanık oynuyor, anladın mı? Öyle oyuncu. Hacı mesela. Hacı nasıl oynuyordu?
O, ama onun
Nasıl uyanık bir herifti?
Onlar topla doğmuşlar.
mevkisi öyle değil ama o dümdüz koşacak oğlum, o adamın şeyi o yani, sistemi.
Yani ne bileyim biraz adam zekasını kullanır lan.
Ama şimdi saydığın kişiler zaten öyle noktalarda oynuyorlar
Yani
Ama Hacı çok iyiydi değil mi?
ki abi. Yani Hacı, Messi, Ronaldo öyle noktalarda oynuyorlar ki o yüzden onlar senin benim ağzıma artık sakız olmuşlar.
Evet aslında.
Yani bir Gökhan Gönül Barcelona'da ve İspanya'da birinin ağzında değil mesela.
Fiziksel çalışma.
Yani orada bir şey farkı var ister
Evet.
İyi de Arda.
istemez.
Zeka farkı var.
Arda
İşte ben bak
E Arda da bak, Arda da o tip bir futbolcu
patladı.
Arda da biraz zeka
işte.
Ne tip?
farkından kaybediyor.
Abi Arda futbolcu futbolcu değil ya.
Abi yapma gözünü
Yok be.
Ya
Adam
seveyim ya.
abi ne yaptı?
Barcelona'da oynuyor lan.
Abi bir maça göre değerlendirmeyeceksin adamı ya.
Oğlum şeyde bu son maçtaki Türkiye maçında herifi kaplumbağaya geçirmişler. Hareket ettiriyorlar.
Arda bu
Ya
Yani tek
aralar
hava, havaya girdi
maç, tek maç üzerine yorum
Tek maç tek
ben
reklam
yapma.
maç.
şeyi kabul ediyorum.
şeyi.
Evet Arda bu aralar reklamlardan senin gibi biraz futbola vakit ayıramıyor.
Evet senin
Barcelona'dan sonra. Ama Arda da iyidir.
Altun'un da sonu Arda gibi zaten.
<laughs> İlyas, İlyas Salman'ın bir film vardı ya, ya ya yaşa yaşa yaşa.
<laughs> Kaplumbağa gibi geldi.
Hani a- alemlere vuruyordu kendini. Altı da öyle olacak.
Ha aynen öyle. Burada böyle kaplumbağa gibi oturacak Ninja Turtles.
<laughs> Hiç konuşmayacak değil mi?
Ha, sonra artık pizza söyleriz ha, böyle pizza yersin.
Ben acıktım ya.
Ben de acıktım. Nereye gidiyoruz?
Pizza dedin ama. E kaç tane pizzacı var zaten?
Pizza dedim ama. Abi bilmiyorum ama ben pizzacıya gitmiyorum.
Pizza.
Sayayım mı?
Ben pizzacıya gitmiyorum.
Galaksinin en güzel pizzası.
Nereye gidiyorsun?
Arabaya, arabaya nereden sipariş veriliyorsa.
ya da şuradan pizzacıdan sipariş verelim.
Ha. Ha.
Hmm.
Sen eve mi götürüyorsun bizi? Nereye götürüyorsun?
Aa, eve atacağım sizi.
Oh.
Oh. Şeye ne diyoruz beyler? Seri katilimiz var artık, Nur Topu gibi.
Evet ya.
Neydi? Atalay Filiz miydi?
Ama tam seri katil şeyine girmiyor.
Ne abi?
Bizim seri katilimiz o. Biz,
Bizim seri hikayesini ben tam bilmiyorum. Seyahatteydim abi, olayları tam takip edemedim.
o Fransa'da kız arkadaşını öldürüyor.
Nedir?
ODTÜ mezunu mu ne böyle bir şey o. Fransa'da falan yaşıyor. Orada kız arkadaşını öldürüyor. Buraya geliyor. Ondan sonra burada da bir şeyler yiyor. Tuzla'da işte garsonluk falan yapıyormuş.
Ne yiyor?
Bir, bir hatlar yiyor gene kaçıyor çünkü.
<laughs> Bir şeyler yiyor da.
Yalıyorum.
Ondan sonra da şey oluyor. Orada da öldürüp kaçmaya başlıyor. Ya şöyle de bir şey var. Bizde kaçması kolay tabii. <laughs> Adam kaçtı da. Hani hiç kimsenin hiç kimseden haberi yok. Ama on üç
Ormanda yaşamış herif ya.
Bir şey ya.
ya.
Evet ormanda or...
Ya onlar birazcık bana abartı geliyor sanki yani.
Akli dengesi bozuk mu?
Yok be, cin gibi herif ya.
Bozuk tabii canım ya.
Şeyi Otti Motti yalan diye bir okudum ama böyle bir bir yerde.
Otti Motti bir şey e, kovulmuş, kovulmuş mu ne?
Daha kötü.
Ha, çok zeki ODTÜ'de okumuş bitirmiş falan.
Ya ev arkadaşı falan ismini farklı biliyormuş muymuş? Öğrenince mi öldürmüş? Böyle oha lan. Bayağı filmlere konu.
Ve birçok yalanlar falan dolanlar var yani.
Ama işte bir seri katil değilmiş o. Katil. Yani şey kelime anlamında seri katil değil.
Tabii canım. Üç, ta üç tane adam öldüren seri katil mi olur ya?
Bir şeyin olması lazımmış.
Ha yani
Hani bir ideolojisi ya da bir benzeri bir şeyleri bir yapısı olması lazımmış.
Olur oğlum lan.
Bizimki öldürüyor keyfini.
Bir de iz bırak. Seri seri katil iz
siparişleri alalım.
Oo.
bırakırmış.
Ne söyleyeceğiz?
La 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 la.
Bilmiyorum.
Ne yiyelim?
Ne varmış? Avantaj menü varmış.
Alo. Alo.
Düğmesi yok mu oğlum onun?
Siparişinizi buraya verin diyor. Alo. Burada kimse yok. Gidiyorum ben.
Bozulmuş mu? Çalışmıyor herhalde.
Aşağıda düğme var değil mi?
Bir düğmesi müğmesi vardır oğlum onun.
Yok, buradan verelim abi.
E, elden veriyorlar burada vay.
Ne yapıyorlar? Hoş bulduk. Orası bozuk mu? Çalışmıyor mu?
Ses gelmedi herhalde ya.
Ya bağırdım bağırdım duymadı kimse. <laughs> Ne yiyorsunuz beyler?
Bence yüklememiş gibi bir durum var.
Aa, Whoop mu?
Bu McDonald's'ta.
Ne bu bu? Müdür.
Ha, McDonald's mı?
Big Big Big.
Abi kararsızız şu anda. Evet, ne yiyorsunuz beyler? Ne oldu?
Big Mac. Big Mac yiyorum ben.
Big Mac.
Big Mac kaç oldu?
Oğlum demişler ki McDonald's gibisi yok.
Oo, bir oldu.
Bu kadar.
Film Adamlar bitti. Film Adamlara hemen abone ol.